Sarah Cowan isminde bir sosyologumuz var. Şöyle bir soru soruyor. Diyor ki biz büyük sırlarımızı kime anlatırız? O kişiler bu sırları kime ifşa ederler? İki tane örnek üzerinden gider. Bir tanesi kürtaj, diğeri düşük yapmak. Kürtaj bildiğiniz gibi dinen, ahlaken veya da damgalayıcı olduğu için çoğu zaman açıklanmak istemez. Düşük yapmak her ne kadar kürtaj kadar olmasa da bir kadının doğum yapmakta sıkıntı yaşadığını gösterdiği için o da saklama eğilimindedir. Cowan şunu soruyor, diyor ki tamam peki biz böyle bir şey var. Biz şunu da biliyoruz. Dünyanın her yerinde kürtaj oranı düşük oranından daha yüksektir. Ama biz hiçbir zaman kürtaj diye bir şey duymayız insanlardan. Düşük olayını duyma ihtimalimiz daha fazladır. Bunun nedeni aslında biraz da şu. İnsan sizin böyle bir dedikodu duyabilmeniz için, yani büyük bir sır duyabilmeniz için sizin o konu hakkında ön yargınızın olmaması gerekiyor. Yani kürtaj, evlilik öncesi cinsel ilişki, eğer siz bunlara pozitif bakıyorsanız, yadırgamıyorsanız, damgalamıyorsanız böyle bir sırrın size gelme olasılığı yüksektir. Ama sizin bu konularda ön yargınız varsa, yadırgıyorsanız, damgalıyorsanız böyle bir sır size hiçbir zaman gelmeyecektir. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. Büyük sır ile dedikodu arasında büyük bir fark vardır. Dedikodu karşı tarafın iyiliğini düşünmeden yapılan bir eylemdir. Ama böyle büyük bir sır paylaşımı karşı tarafın iyiliği düşünülerek yapılan bir eylemdir. Yani şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki arkadaşınız kürtaj yaptırdı, size söyledi ve sadece size söylediğini biliyorsunuz. Ama onun yakın bir arkadaşı daha var ve bu konulara damgalayıcı bakmıyor. Siz ona konuyu anlatıyorsunuz. Niye anlatıyorsunuz? Çünkü bu kişinin duygusal bir desteğe ihtiyacı var. Sosyal desteğe ihtiyacı var. Onun bu olayı bilip bu şekilde destek vermesini istiyorsunuz. Yani bu sırrın arkasında, anlatmanızın arkasında sosyal bir iyi niyet var.